Merhabalar. Kalp damar sağlığımız ve egzersiz kapasitemiz bizim bunama riskimizi de belirlemekte. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başlatılan yüz doksan bir kadının takip edildiği ve kırk dört yıl boyunca takip edildiği bir çalışmada, çalışmanın başlangıcında, e, kadınlar üç gruba ayrılmışlar. Egzersiz kapasitesi ve kalp damar sağlığı yönünden yüksek kapasiteli grup, orta kapasiteli grup ve düşük kapasiteli grup. Ve kırk dört yıl boyunca altı kez bunama testine, e, tabi tutulmuşlar. Testin sonuçları göstermiş ki yüksek kapasiteli grupta, e, bunama riski sadece yüzde beş iken, e, düşük kapasiteli grupta yüzde otuz ikiye kadar yükselmiş. Üstelik yüksek kapasiteli grubun, e, bunama yaşı diğer düşük kapasiteli gruba göre on bir yıl daha geçmiş. Demek ki bizim kalp damar sağlığımız ve egzersiz kapasitemiz gerçekten ileri yaşlarda beyin sağlığımızla da çok ilişkili. O halde ne duruyoruz? Hemen yaşamımıza hareket katmaya başlıyoruz. Öyle değil mi? Dengede ve mutlu kalın lütfen.